Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli izleyenler, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun öncelikle. Bugün inşallah namazdan bahsedeceğiz. Namazla ilgili daha önce yaşanmış bir takım olayları, bir takım hatıraları sizlerle paylaşmaya çalışacağız inşallah. 1999 Sakarya depremi, 17 Ağustos depremi diye de bilinen o depremde Adapazarı'nda bir evde yalnız başına kalan bir genç varmış. Ya o gün orada evde yalnızmış. Sarsıntı başlayınca panikle hemen yatağından fırlayıp evden dışarı çıkmak istemiş. Ancak tabii o şaşkınlıkla nereye gideceğini bilememiş ve kapıdan dışarı çıkacağım derken tuvalet ve banyonun bulunduğu bölüme gitmiş. Tam o sırada da tabii bina çökmüş ve orada kolonların arasındaki bir boşlukta kalmış. Allah'tan ki o tarafa gitmiş. Çünkü malumunuz tuvalet ve banyonun olduğu kısımlarda kolonlar daha fazla olduğu için kolonlar gererek bir boşluk oluşturmuş ve ezilmekten korumuş onu. İmanlı, ibadetli bir gençmiş. Tabii kendisini şöyle bir dinledikten sonra deprem olduğu belli. Efendim düşünmüş, başlamış Cenab-ı Hakk'a niyaz etmeye, dua etmeye. Ortalık toz duman ve zifiri karanlık tabii. Belli bir süre durduktan sonra kendi kendine Kur'an okumaya başlamış. Hatta Kur'an'ı sesli okuyarak kendi kendisine moral vermeye başlamış. Ama bu arada şeker rahatsızlığı olduğu için toz ve toprağın etkisiyle böyle bir susuzluktan dolayı bir sıkılma, bir daralma, bir krizvari bir şeyler oluşmaya başlamış. Bakmış ki sıkıntılı bir durum. Elini açmış. Allah'ım demiş, Hazreti Musa'yı denizde boğmayan, Hazreti İbrahim'i ateşte yakmayan Allah'ım, ne olursun bana yardım et demiş. Çünkü susuzluk böyle kriz halinde, Allah korusun bir şekilde ölüm tehlikesi söz konusu. Böyle derken su ihtiyacı var ama yani bir boşluğun, depremin altında, enkazın altında bir boşluğun içerisinde. Tam o sırada tepesinden tıp tıp diye bir su damlamaya başlamış.
Şöyle eliyle karanlıkta damlanın düştüğü yere elini tutmuş. Sonra o damlayı bir koklamış. Ola ki belki tuvaletten, banyodan gelir diye. Bakmış ki kokmuyor. Bunun üzerine ağzını tam o damlanın düştüğü yere getirerek susuzluk ihtiyacını gidermiş ve böylece o şekerin oluşturacağı krizden kurtulmuş. O sırada sesli olarak yine Kur'an okumaya devam ediyormuş. Ezan sesleri gelmiş dışarıdan. Ezan sesleri gelince hemen etrafındaki, yanındaki duvarlara elini sürterek, teyemmüm yaparak tahminen kıble olarak belirlediği istikamete dönmüş ve ibadetini yapmış, namazını kılmış. Sabah namazını kılmış. İşte beklemiş, efendime söyleyeyim, öğle ezanı okununca öğleyi kılmış. Efendime söyleyeyim. Bu arada Kur'an okumaya devam ediyor. Kendi kendisine Cenab-ı Hakk'a niyaz ediyor. Kendi kendine moral veriyor. Aşağıdaki komşudan bir ses gelmiş. Kur'an sesini duyduğu için, abi ben de senin alt tarafındayım. Eğer kurtarma ekibi gelip seni kurtarırlarsa söyle daha beni de kurtarsınlar diye oradan <laughs> yardım talebinde bulunmuş. Ve elhamdülillah sonunda kurtarma ekibi de gelmiş ve bu imanlı, ibadetli genç kardeşimizi kurtarmış. En zor şartlarda bile Rabbi ile olan bağını koparmayan, en böyle ölümcül şartlarda bile ibadetini bırakmayan bir genç var. Ya bütün bunlar hakikaten ibret alacağımız güzel tablolar. İstanbul'un ilçelerinden bir tanesinde bir müezzin efendi, imam o gün izinliymiş, ezanını okumuş, imam izinli olduğu için geçmiş mihraba, kendisi namaz kıldırmış. Namazdan sonra kalkıp imam odasına geçeceği sırada cemaatten baba yiğit, böyle boylu poslu bir adam yaklaşmış. Hocam demiş ya, gel seni bir kucaklayayım demiş. Tanımadığı bir insan. Allah Allah, bu adamcağız beni niye kucaklayacak diye düşün. Hayırdır kardeşim, ya abiciğim buyur demiş falan. Ya sen benim hayatımı kurtardın demiş ya. Sen beni katillikten kurtardın demiş. Bakmış ki geri planında bir hikaye var. Buyur o zaman demiş, şu imam odasına gidelim de orada konuşalım. Nedir o, anlatır mısın demiş. Adamcağız anlatmış. Demiş ki benim bir hasmım vardı. Düşman olarak bildiğim bir insan vardı. Aleyhimde bir sürü planlarını, programlarını işittim.
Gideyim bunu öldüreyim diye cebime tabancamı, belime tabancamı koydum ve düştüm yola demiş. Öfkeli, kızgın bir şekilde hasmımı öldürmeyi göze alıp hapse girmeyi göze alaraktan gidiyordum demiş. Tam senin caminin oraya yaklaşırken öyle bir ezan sesi geldi ki böyle kalbim titredi adeta. Ne de olsa ya, yani birini öldürmeye gidecek olsa da bu ülkenin insanı, Müslüman, imanlı, demek ki ibadetli bir insan. Demiş ki önce şurada bir abdest alayım, namazımı kılayım da sonra giderim demiş. Abdestimi aldım demiş, namazımı kıldım. Namazı kıldıktan sonra baktım ki o öfke, o gerilim geçmiş. Cenab-ı Hakk'a dua ederken hiç de içimden gelmedi yola devam etmek. Allah'ım cezasını sen ver dedim. Katillikten vazgeçtim. Hocam demiş, sen demiş beni katillikten kurtardın. Şüphesiz ki namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Ayetinin bir nevi sırrını yaşandığını orada müşahede etmiş oluyoruz. Hakikaten ibadetimiz, Rabbimiz bir defa öyle buyuruyor, bizi bütün kötülüklerden alıkoyan manevi bir şemsiye gibidir. Elhamdülillah. Muhammed Hamidullah biliyorsunuz Pakistanlı bir profesör. Yıllarca Fransa'da yaşamış. Fransız Sorbonne Üniversitesi'nde uzun süre öğretim görevlisi olarak bulunmuş. Birçok kitapları Türkçe'ye de tercüme edilmiş. Dünya çapında kıymetli bir Müslüman bilim adamı. Türkiye'ye de sık sık gelirmiş. Türkiye'de de çeşitli yerlerde konferanslar verirmiş. Bir konferansında demiş ki, kıymetli dinleyiciler, siz Avrupa'da İslam'a yönelişin sadece konferanslar, bilimsel çalışmalar sayesinde olduğunu mu zannediyorsunuz? Hiç öyle değil demiş yani. Çoğu zaman bir Müslümanın güzel ahlakı, örnek yaşantısı, dürüstlüğü, merhameti, bakıyorsunuz ki bir Batılının, bir Hristiyanın, hatta bir ateistin Müslüman olmasına, İslam'ı tanımasına, iman etmesine vesile olabiliyor demiş. Bir tane örnek vereyim demiş. Paris'te oradaki gurbetçilerimizden bir tanesi namaz kılacak. Fakat şehrin meydanında, orada bir cami yok. Başka kılacak bir yer yok. Namazını kılacak, abdesti var. Hemen meydanın kenarında bulunan bir parka, ya ağaçların, çimenliklerin olduğu bir parka gitmiş, ceketini çıkarmış, sermiş ve tahmin ettiği kıble istikametine dönerek Allahu Ekber diye böyle huzurla namaza durmuş.
Tabii onun ibadet edişini gören bir Fransız, orta yaşlı bir adamcağız hemen en yakındaki banka oturmuş ve o Müslüman gurbetçi kardeşimizi seyretmeye başlamış. Onun rükû edişi, kıyamı, secdesi, sonra elini açıp böyle gözlerini yumarak konsantre olmuş bir şekilde Rabbine dua edişi adamı o kadar etkilemiş ki namazdan sonra bizim gurbetçimiz ceketini şöyle çırpıp giyip gideceği sırada varmış kolundan tutmuş. Demiş ki ya sen kimsin ve ne yaptın? O da demiş ki ben bir Müslümanım ve namazımı kıldım, ibadet ettim. Ya bizim bildiğimiz demiş ibadet ya ibadethanelerde yapılır, ya tahsis edilmiş kilisede, havrada, camide yapılır. Burada olur mu? Evet demiş. Bizim için yeryüzü mescittir. Temiz olan her yerde biz ibadetimizi yapabiliriz. Deyince adam demiş ki, hah demiş ya. İşte ibadet dediğin böyle olur demiş ya. Bana demiş dininiz hakkında, Müslümanlık hakkında biraz bilgi verir misin deyince demiş ki o konuda ben seni bizim camimizin hocasına götüreyim. Ondan daha doğru bilgiler alırsın diyerekten efendim orada görevli olan Müslüman görevli, din görevlisinin yanına götürmüş ve oradan gerekli Müslümanlık hakkında, İslam hakkında gerekli bilgileri aldıktan sonra o da şehadet getirmiş ve iman etmiş elhamdülillah. Muhammed Hamidullah onu demiş. Yani bir Müslümanın samimiyetle kıldığı bir namaz, huşu ile yerine getirdiği bir ibadet, bakın inanmayan bir insan için, bir Hristiyan için, bir ateist için hidayet sebebi olabiliyor. İskoçya'dan bir tane İskoçyalı bir vatandaş doğuya doğru bir gezi yapmak istiyor. Arabası ve karavanıyla yola çıkıyor. İskoçya, kıymetli izleyicilerimiz bilirler, İngiltere'nin bulunduğu adada İngiltere'nin biraz kuzey kısmındaki bir ülke. Oradan çıkıyor, Avrupa ülkelerinden geçiyor ve Türkiye'ye geliyor önce. İlk defa Müslüman bir toplumla Türkiye'de karşılaşıyor. Türkiye'de bir iki hafta işte gezilecek, görülecek tarihi mekanları vesaireyi gezdikten sonra son haftada bir cuma günü rehberleri vasıtasıyla önce Ayasofya'yı ziyaret ediyor, sonra da Sultanahmet'e gidiyor. Cuma vakti de yakınmış. Oradan tabii cuma namazı kalabalık olacağı için turistleri çıkabilir misiniz diye camiden çıkmaya davet ediyorlarmış. Bu da gruptan nasıl olduysa dalgınlıkla ayrılmış. Caminin mimari yapısı, o ortamı çok etkilemiş. Gruptan ayrılmış, bir kenarda kalmış. Çıkartmamışlar bunu ve cuma namazını orada izledim diyor hatıratında. İskoçyalı bu batılı. İzledim diyor namazı. Binlerce insanın İşte bir kelimeyle böyle eğilişi, kalkışı, efendim yatışı, onun ifadesiyle işte secdeye kapanışı, efendim o caminin muazzam atmosferi beni o kadar etkiledi ki, yahu bir din varsa doğru bir din mutlaka bu din olması lazım diye içimde İslam'a karşı bir ilgi ve sempati uyandı diyor. Camiden çıkarken benimle birlikte çıkan Müslümanlardan birisi bana baktı, şöyle bir tebessüm etti diyor. Sultanahmet Camii'nden çıktım. Oradaki bir dükkanın vitrinlerine falan bakıyorum derken cami çıkışında bana tebessüm eden beyefendi geldi. Galiba aradığınız bu dedi, bana bir poşet uzattı diyor. Baktım diyor, poşetin içerisinde Kur'an-ı Kerim'in İngilizce mealiymiş. Çok teşekkür ettim diyor. Onu da yanıma aldım ve doğuya doğru ertesi gün yoluma devam etmeye başladım. Ama artık diyor durak yerlerim, minareyi görüyorum, camilerin bulunduğu yere arabamı park ediyorum, karavanımı orada bırakıyorum, kalırsam orada kalıyorum. Akşamları orada o beyefendinin verdiği Kur'an mealini, Kur'an'ın İngilizcesini okuyorum diyor. Yolculuğum çok zevkli geçiyor. Karşılaştığım, bulunduğum yerlerde Müslümanlar hep bana yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bir şeyler ikram etmek istiyorlar. Sorduklarıma cevap veriyorlar. Yol gösteriyorlar. Allah Allah diyorum. Ya bunlar ne kadar iyi insanlar. İran'dan geçtim. Programım gereği Pakistan'a vardım diyor. Pakistan'da arabamın ön camı patladı. Onu yaptırmam gerekir. Sanayiye gittim. Bir usta, Muhammed isimli bir ustayla tanıştım diyor. Efendime söyleyeyim, o benim işte camımın ön tarafını tamir ettirirken biraz zaman alacak tabii. Onun evi de yakınmış. Evinin bahçesinde bir kulübe varmış. Gel bu süre içerisinde benim kulübede kalabilirsin dedi diyor. 5 gün diyor o adamın kulübesinde kaldım. Sadece kulübesinde kalmadım. Adam her gün bana evinden yemek getirdi. Yemek ikram etti diyor. Sonra diyor yoluma devam ettim. Hindistan istikametinde, Hindistan'ın Sindh bölgesinde, yine Müslümanların yaşadığı bölgede, yolda giderken yine karavanımı park edecek biraz daha güvenli bir yer arıyorum. Yol kenarında toprak bir ev. Durdum orada diyor. Kapısını çaldım. İçeriden birisi çıktı. Karavanımı evin önünde park edebilir miyim? Tabii memnuniyetle dedi. İngilizce bilmiyorum ama anlaştık bir şekilde elbette dedi diyor. Ama hemen arkasından beni evine çay içmeye davet etti diyor. Evine girdik diyor. O kadar sade bir ev ki böyle topraktan yapılmış basit bir yer. Yerde basit bir sergi. Efendim orada oturduk, çayımızı içtik. Efendim bir tencere, bir tabak görünüyor orada. Bir seccade, bir Kur'an-ı Kerim.
Yani adeta bütün eşyalar bundan ibaret. Sonra diyor adamcağız bir süre sonra benden müsaade istedi. Su kabını ve seccadeyi aldı, dışarı çıktı diyor. Bir 5 dakika kadar sonra ben de çıktım. Baktım ki diyor o ev sahibim, o mütevazi insan seccadesini bahçeye sermiş. Rabbine huzur içinde, güneşin battığı o huzurlu ortamda böyle konsantre olmuş Rabbine ibadet ediyor, secde ediyor. O adamın hali o kadar etkiledi ki beni diyor. Bunların her birisi adeta böyle kalbime çizilen böyle manevi işaretler oldu. Döndükten sonra diyor kendi kendime şöyle bir tefekkür ettim. Ya bu insanlardaki bu iyilik, bu misafirperverlik, bu yardımseverlik mutlaka bunların inancından kaynaklanıyor. Geldim ki diyor kendi toplumumda bambaşka bir dünyaya girdim. İnsanlar bütün ilişkilerini menfaat ve çıkara göre yönetiyorlar. O insanlar çok farklı bir insan. Bu kadar seyahatim süresince hiçbir zorlukla karşılaşmadım. Hep iyilik gördüm, hep yardım gördüm. Dedim ki diyor, gerçekten bu din hak din. Ve İskoçya'da diyor şehadet getirmeye, Müslüman olmaya karar verdim. Çevremde Müslüman da olmadığı için Allah'ı şahit tutarak 3 defa eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek şehadet getirdim ve iman ettim, Müslüman oldum diyor. Şimdi kendime yeni bir manevi dünya kurmak için Kur'an okumaları, hadis okumaları yapıyorum. Müslüman arkadaşlarla buluşarak haftalık sohbetler yapıyorum. Yeniden kendi düşünce dünyamı, gönül dünyamı inşa etmeye çalışıyorum. Derken Müslümanlara diyor ki bakın sahip olduğunuz inancın, ibadetin, manevi değerlerin kıymetini bilin diyor İskoçyalı, o sonradan hidayete eren Müslüman olan insan. Adını da Yusuf olarak değiştirmiş. İskoçyalı Yusuf bize böyle diyor kıymetli izleyenler. Son hatıramız kendi yaşadığım bir olay. Bir Ramazan-ı Şerif'te Umre vesilesiyle Medine-i Münevvere'de bulunuyorduk. Cenab-ı Hak gidemeyen bütün kardeşlerimize de nasip eylesin inşallah. Yatsı ezanı okundu. Teravih için hemen otelimizden Mescid-i Nebevi'ye gittik. Biraz gecikmişiz herhalde. Saflarda yer bulamadık. Arka kısımda o zemzem bidonlarının olduğu bölgede mermerin üzerine seccademizi serdim ve durdum. Biraz sonra yanımıza tabii bizim gibi sonradan gelen insanlar 3-5 kişi boşluğa göre geldi. Saf olduk.
İmam Efendi namaza durdu. Yanımdaki beyaz cellabesi olan bir cemaatten bir Müslüman da durdu namaza. Fakat İmam Efendi Kur'an'ı okurken yanımda duran adam belli ki Kur'an'ın manasına vakıf olduğu için okunan ayetlerin anlattığı ifadelere göre müjde ayetleri geldiği zaman böyle sevinme ve ferahlama işaretleri gösteriyordu beden diliyle. Böyle azap ayetleri geldiğinde de adeta böyle titriyor. Efendime söyleyeyim ürperiyordu. Bunu yan yana durduğumuz için hissedebiliyordum. Hakikaten namaz boyunca adamcağız böyle hıçkıra hıçkıra sim sim gözyaşı dökerek ibadet etti. Namazın sonunda sordum, tanışmak istedim tabii. İslam ülkelerinden birisindenmiş ve üniversitede hocaymış, doktormuş kendisi. Tokalaştık, kendisinden dua istedim ama Rabbime de dua ettim. Keşke dedim şöyle Müslüman gibi, şu insan gibi namazımızı kılabilsek, ibadetimizi yapabilsek. Çünkü okuduğumuz surelerin manasını düşündüğümüz zaman, düşünerek namazımızı kıldığımız zaman o namazın feyzi, bereketi, manevi tadı çok farklı oluyor. Belki kıymetli izleyicilerimiz dinlemişlerdir. Fatiha'nın manası diye böyle bir çizgi video var kısaca. Hikaye şöyle, yine Sultanahmet Camii'ne bir tane turist, bayan bir turist elinde fotoğrafla giriyor. Dış kısımdaki şadırvanın olduğu bölümdeki avluda fotoğraf falan çekerken tam o sırada İmam Efendi namaza durmuş. Demek ki açıktan okunan bir akşam namazı vesaire. Fatiha'yı okuyor ve hoparlörden ses geliyor. Gelince bayan bu sesten çok etkileniyor. Fatiha'nın okunuşundan, Kur'an ayetlerinden çok etkileniyor. Hemen fotoğraf çekmenin işini bırakıyor. Şadırvanda abdest alan bir beyefendiye yöneliyor. Diyor ki bu okunanlar çok gizemli, çok etkileyici. Nedir bunlar diyor. Bu da diyor ki işte imam diyor, Fatiha'yı okuyor. Peki ne anlatıyor bu ayetler deyince profesör olan o abdest alan beyefendi durdum kaldım diyor.
Evet, her namazda okuduğumuz Fatiha acaba bize ne anlatıyor? Hangi mesajları veriyor? Manası nedir? Yıllardır namaz kılarım, bunu düşünmemişim diyor. Hemen yanımdaki bir başka abdest alana sordum. Bu Fatiha'nın manasını biliyor musun? Bu okunan dedim diyor. Canım bizim elham dedi diyor ya. O da diyor. Sonra diyor tabii böyle adeta başım döndü. Bir Müslümanlık hakkında, bizim her namazımızda okuduğumuz Fatiha hakkında bilgi isteyen, onun manası hakkında birkaç cümle kurmamızı isteyen bir turiste cevap verememenin sıkıntısını çektim. Böyle alnımdan terler döküldü. Eve gidince hemen kendi kendime açtım diyor tefsiri. Önce okuduğumuz, en çok okuduğumuz surelerin bize hangi mesajları verdiğini işlemeye başladım diyor. Öğrenmeye başladım diyor. Elhamdülillah. Onun için bizim de değerli kardeşlerim namazda okuduğumuz surelerin, hangi sureler ezberimizde ise o surelerin bize hangi mesajları verdiğini, bizi nasıl bir hayata yönlendirdiğini, ayetlerin manasının ne olduğunu bilerek okursak o namazın tadı bir başka oluyor hiç şüphesiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatının en sevinçli zamanlarında da en hüzünlü zamanlarında da hemen namaza koşmuş. Rabbinin huzuruna durmuş. Namaz bizi Rabbimize bağlayan enerji kablosudur. Müslümanın imandan sonra en önemli görevi namazdır. Onun için namazlarımızı hiç ihmal etmediğimiz gibi onları hala hakikaten hakkıyla, huzur ve huşu ile kılmanın gayreti içinde olmamız lazım. Ramazan-ı Şerif ve diğer mübarek zamanlar bizler için bir kampanya dönemleridir. Bu dönemler bizim imanımızı kuvvetlendirmek, hakikaten Müslümanca bir yaşayış için değişim ve dönüşüm zamanlarımız olmalıdır. Evet, inşallah bu Ramazan hepimiz için bu anlamda bereketli günler olur diyorum ve bir dörtlükle bitireyim. Cennete giden yollar mescitlerden geçiyor. Mevla hep kullarını secdelerde seçiyor. Rabbimin seçtiği, sevdiği kullardan olmamız ümidiyle hepinizin Ramazan'ını yeniden tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun efendim.